Evet. Geldik oynanış videosuna.
Oynanmış mı diyorsun?
Oynanış videosundayız. Şimdi öncelikle iki tane şirket kartı dağıttım. Bunlardan birini seçiyoruz. Burada başlangıç var.
Hemen seçelim.
Gördüğünüz gibi başlangıçta bu tokenlerden varmış.
Hı hı.
Bunlar herhangi bir zar yerine geçen tokenler.
Hı hı.
Birinden birini seçip başlıyoruz.
Bunda bende discount yazıyor. İndirim mi oluyor bazı e, şeylerde?
Evet, çok güzel bir soru. <laughs> Bir dakika.
Şey indirim sağlıyorum sanırım.
E, evet, bence de.
Hmm, bu işlemde. Bu işlem ne olduğunu bulursam.
Bakalım. O işlem onu öderken o zar. O zar yüzünü.
Evet. Evet, o zar yüzünü ödemiyorum ben. Çok net. Bir tane bir tane eksik ödüyorum.
Yani ben de öyle anlıyorum.
Değil mi? Bu se.
Bakalım hemen ona. Yani dakika bir gol bil ya. Bilmediğim yerden bir şey sordu. Corporations. Discount. You may always pay one less of that specific resource when paying to play a card. Güzelmiş ha. O, o resource zor bulunuyor bir de bak.
Çok iyi. Ben bunu alırım.
Rare.
Evet.
İyiymiş.
Rare.
<laughs> Rare.
Bayağı patinaj yaptırabiliyorsunuz İpek Hanım.
Evet. Bende de yıldızlara discount'um var.
Hangi kelimelerde? Rare'da. Evet.
Özellikle rare'da yapıyorum ki iki R'de olduğu için.
Peki. Evet.
O zaman tamam, ben de onu alayım. Bir yıldızı düşük öderim ben de.
Aynen, ben, o mantıklıymış.
Güzelmiş. Şimdi bunları alıyoruz startingleri.
Hı hı.
Pıt pıt pıt.
Ben bir tane şundan aldım.
Bunlar bir tane de şundan aldım. Ve burayı kapatıyoruz. Bura bitti işimiz. Bakın bu tile ne işe yarıyor der, de, deseydiniz böyle cevaplayabilirdik.
Okey. D, D, D.
Şimdi ben beş kartımı size anlatırken harcamışım. Bir tekrardan çekeyim.
Okey.
Sen çekilik var mıydı sende?
Çekilik bir tane bir tane çok iyi kartımı aldım sana gösterirken gitti o.
Çekilip. Öyle mi?
Tabii tabii.
Tüh. Baştan vereyim beş kart.
Yok be, önemli, bir tane vermen yeterli.
Al seç hadi. Aradan.
Aradan seçerim.
İkinciyi aldım.
Aradan ikinci.
Tamam. Şimdi kim başlıyor?
Son Mars'a giden.
Ona da bakayım mı?
Mars'a gitmeye mi?
Setup. Ah, evet, şey olayımız vardı. Ee, resource'lardan birini first player last player'a veriyor.
Ne oluyor?
Başlangıçta ilk first player ceza alıyormuş. Penaltısı varmış.
Tamam, sen first player'sın.
<laughs> Zarıma mı şey yaptın?
Evet.
Göz koydun.
Tabii ki.
Peki al. Ben başlıyorum.
Cezam var. Cezam var çünkü. Evet.
Okey. Kartlarıma bakayım.
Lütfen kartlarına bak.
Hiçbir şey yok. Peki, ee, peki. Initial production ya. Bunları da alıyoruz. Bunları ha, sen aldın mı?
Bence de.
Yok, almadın.
Almadım.
Tamam.
Seni bekledim.
Okey, al al.
Alayım mı? Sarı ve kırmızı istediğim şey yapabilirim.
Bu senin şeyinde vardı. Evet evet.
Fıtratımda vardı o.
Tabii tabii. Bunlar direkt geliyor.
Fıtrat mı?
Atıyoruz. Bu şekilde geldi.
Bu şekilde geldi bana da.
Tamam. Şu an hazırız.
Çok hazırım.
Aynen. Bu initial production'dı.
D.
Şimdi ben ilk turumda öncelikle yardımcı aksiyon olarak bir tane bir şey alayım. Ne alayım? Bakayım ne yapayım.
Neler varmış elimde? Hmm, bununla biraz ama
Rakipten çalma aksiyonları burada da var galiba.
var.
Çok iyi.
Ee, şöyle bir şey var. Göstereyim mi onu?
Bende var. Etrafı kırmızı çeperli.
Evet. Etrafı kırmızı çeper, çeper. Hadi göster bakalım. Ha, ona göster. Şimdi bunu sen yaptığında sadece <laughs> sen alacaksın.
Siz bir tek görmesin.
Kartel.
Ve rakibinin bir şeyini çalacaksın.
Ee, çalmayacaksın da on, o zarı atılacak.
Atacaksın aynen.
Ve sadece o rakip değil herkes. Mesela dört kişi oynuyor olsaydık sen o ödülü alacaktın. Kırmızı çerçeveli olanı da biz hep birlikte atıyor olacaktık olsaydı elimizde.
Aynen. Geri kalan herkes. Aynen Mars'taki gibi.
Öyle mi?
Mars'ta bir kişi seçiyorsun. Bunda herkesmiş.
Güzel, güzel. Tamam, ben şimdi yardımcı aksiyon olarak bir sarı zar alıyorum şuradan.
Peki.
Atıyorum direkt. Yine para geldi.
Ben de kafa sallıyorum çünkü kartın isminden sonra.
<laughs> Ee, ikinci yardımcı aksiyon olarak da
Tabii.
E, iki kere yardımcı aksiyon yapmamı seçsin.
şey alacağım. Evet, çünkü evet evet evet.
Main aksiyon, yardımcı aksiyon seçsin. Çok vasat bir oyun. Tamam.
<laughs> Ya çünkü zarım yok.
Olsun.
Hmm, onda da yeşil alalım hadi bakalım.
Biraz seni vasat bir halde gördüm ama.
Tamam. Okeyim ben.
Bitti mi vasatlık?
Bitti.
Tamam. Vasatlık bittiyse ben oynuyorum. İlk aksiyonum olarak şunu yapıyorum. Ee, bir tane zarımı alıp atıyorum.
Hı. Hı hı.
Bu da bu.
Tamam.
T geldi. T raporu ne acaba?
<laughs> Çekiç.
Çekiç geldi. Bu hiç işime yaramayan tek şey çekiçti şu an hayattaki. Sonra bunlardan birini yapabiliyorum. Bunlardan birini yapmak zorunda mıyım? Yap tabii.
Tabii. Main aksiyon.
Main aksiyon.
Ana.
Ana aksiyon. Bir tane daha ben de senin e, vasat dediğim şey yapmak zorunda kalıyorum galiba.
<laughs> Bana vasat deyip kendi aynı şey yapması.
Evet. Vasat deyip aynısını yapmak zorundayım. Bir tane daha şey yapıyorum.
Bir tane daha gri aldın ha.
Ne ki? Sonsuz alamıyor muyuz?
Tabii tabii.
T geldi.
Gene T, T deyip duruyor.
Benim çekiçlik bir şeyim yok.
<laughs> Çekiç.
T işte. T de ha çekiçmiş pardon.
Çekiç çekiç. T işte.
T çekici.
T çekici. Cetvel gibi düşün.
Evet. O zaman sıra bana geçti.
Evet.
Şimdi.
Şimdiden oyunu sevmedim.
<laughs> Harbi mi? <laughs> Ya ama Onur istedi diye şu an oynuyoruz.
<laughs> Yok. Daha ben tabii ben istiyorum. Öğrenmek istiyorum gerçekten. Nezih'in neden sevdiğini yavaş yavaş anlıyor gibiyim. Zar.
<laughs> Ama zar değiştirme olaylarımız var.
Tabii tabii çok güzel olaylar.
Olay. <laughs> Şimdi ben yıldızı eksik ödüyordum. Kırmızım eksik. Bir tane kırmızı alıyorum yana, yan aksiyon olarak.
Yan aksiyon.
He. Bu hazır, bu hazır, şu hazır, şu hazır.
Evet.
Ben kartımı oynuyorum.
Ne kazandırdı o kart size?
Bak şimdi bu, tamam mı? Şunun yerine bunu koyacağım.
Hiç. Onlar öyle miydi? Ne istersen miydi falan?
Evet. Ne istersem.
Soru işareti oğlum. Daha ne yapsa adam sana.
Soru işareti. Ne istersem o.
Hmm.
Bu.
Bunu bir eksik ödüyorum. Discount'um var. Bu da bu. Gördünüz mü?
Çok iyi gördük.
Çok iyi gördüm. Öd Seed shipment.
Neymiş kartın adı?
Tohum nakliyesi yaptım.
Aa,
Tokum tokum.
Şimdi ben bir tane şey yaptım.
şey, sperm bankasıymış.
Tövbeler tövbesi. Bir tane e, yeşil orman koyacağım.
İki puan alacaksın. Hayat sana güzel.
Evet, iki puan alacağım. Ne ne alsam ödül diye bakıyorum.
Ha, ona bakıyorsun utanmadan.
Tabii bir tane şöyle şuraya koyayım. Bir, herhangi bir şey alayım. Şimdi ne gelecek? Zar.
İki puanımızı alalım lütfen.
İki puanımızı alalım.
Unutmayalım. Bu oyun içi.
Bir de e, orman eşittir oksijen fıt.
Tabii. Tire bulursak. Orman eşittir oksijen. Oksijen yükselttiğin için bir puan almıyorsun değil mi bunda? Şeyde Terraforming Mars'ta yükseltince bir puan alıyorsun çünkü.
Güzel soru. E, place forest one V P per adjacent. Raise oxygen two V P. Yok, öyle bir şey yok. Raise, ı-ı.
Yok mu? Tamam. Okey.
Raise oxygen two V P diye bir şey var ama dur bakayım.
İşte sen oksijeni yükselttin.
Evet, doğru diyorsun.
Ama zaten o yeşili koymanın puanı mı? Yani o iki V P dedi seni şu anda aldığın puan mı acaba?
Bence evet o.
O mu? Tamam. Yani sen bunu bunu koydun değil, oksijeni yükselttiğin için iki alıyorsun.
Hmm.
Niye bu önemli? Buraya gelirsek koyduğunda iki puan alamayacaksın.
Evet. Evet, doğru.
Tamam. Şehirde de mi öyle diyor çünkü?
Şehirde şehirde gain two V P for placing this tile diyor.
Hı hı. Tamam.
Aynen.
Şehri her zaman alıyorsun.
Evet.
Yeşili de on altı yüz oksijene gelene kadar alıyorsun.
Evet. E, oksijeni arttırın, therefore gain two V P demiş.
Tamam, okey.
Ondan dolayı
Ya,
Ondan ötürü.
almışım ben.
therefore.
Ondan ötürü dedi daha çok.
Ya therefore çok önemli. Bakın tile'ımı koydum, puanımı aldım.
Therefore.
Tile'ımı koydum.
Bir de şuradan da iki tane verdi bana.
Şuradan da verdi.
Onları da aldım.
Çok iyi oldu. Her yerden aldın.
Tık tık.
Sağdan aldın, soldan aldın.
Evet, sendeyiz.
Ben de ben ona göre oynuyorum artık.
Oyna bakalım.
Ben bir tane yeşilimi atıyorum. Therefore. Böyle bir şey geldi. Ne olduğunu bilmiyorum.
Hmm, bakterisel bir şeyler.
Bak sen. Şimdi ben şunu kullanıyorum. Bir tane zaten benim indirimim var. Doğru mu?
Hı hı.
Bunu da şehir olarak kullanabiliyor muyum?
Yes sir. Ne? Hangisi kart oynuyorsun? Aç bakalım.
Kartel. Bir numara. En büyük. Cehennemden gelen çılgın Türk.
Oo.
yirmi beş yaşında yüz binlik araba. Nereden geldi bu para?
Kart. <laughs> Kartın adı kartelmiş hakikaten.
Yere
Ya boşu boşuna şarkı söylüyorum zaten. Nereden geldi bu parayı da senin paranı aldım attım. Görüyorsun değil mi? Bak şarkıyla uyum. Çünkü gitti paran.
Allah Allah.
Şimdi Allah Allah alıyorum. üç tane C C C. Bak Allah Allah C C C.
Allah.
A, E, E, para yani. Bir de dünya alıyorum.
<laughs> Kanalı kapatıyoruz.
Kanalı kapattık.
Evet.
Evet. Bir sonraki bir sonraki kartımda yok, oynadım kartımı bitti.
Bitti mi? Aa, dur daha bu. Yo. Ha, yaptın, hepsini yaptın.
Evet.
Okey.
Bir sonraki kartımda yeni şarkılarım var sana, hazır ol.
Ben de. Tamam. <laughs> Ocean. O olay, bütün dengeler değişiyor şunu yaparsam.
Dengeler değişsin.
Dengeler.
Tamam, şunu yapmaya çalışacağım ben.
Dengeler.
Tamam.
Tamam.
Şimdi pıt pıt pıt. Bir tane alalım önce kırmızı.
Çok iyi olur.
Atalım. Bu geldi. Ee, bir de gri alacağım. Okey.
Dengeler mi oldu şimdi?
Ben, ben iki tane zar aldım sadece.
Bitti mi hemen?
Evet, bitti.
Evet. Biraz hızlandınız artık.
Biraz hızlanalım hemen. Ben hızlı oynamak istiyorum. Kırmızılarımı alıyorum. Ee, sonsuza kadar yapacağım işte.
Önü zar dolu. Bir şeyler yap.
Her tur. Her tur bir tane bir şey yapacağım.
Güzel.
Olmuyor mu?
Güzel.
C C geldi.
Yaparsın.
Yaparsın derken. Şimdi e, bir tane de main action'dan bir tanesini yapıyorum.
Güveniyorum anlamında. Evet.
Bak C C ok.
Ok.
C C ok. Yani Sovyet Sosyalist okları. C C ok. Bunları kullanınca <laughs> bunları kullanınca iki tane yaprak.
Hmm.
Om, am, ha direkt yaprak olarak verdi.
Kardeşim yaprak. iki tane yaprak.
İki tane de damlacık.
İki tane de su.
Bu ne ya? Şeye dö- döngüye çevirdi burayı.
Aynen.
Zar döngüsü.
Evet, ben bunu döngü olarak yapacağım.
Bir puan da oyun sonunda.
Evet, bu oyun sonu olduğu için hemen almıyoruz.
Bunları böyle şey üst üste koyabilirsin çünkü artık hani bir manası yok bizim için.
Stekliyorum. Evet. Kartel bir numara. Bak karteli ilk açtım. Niye? Bir numara en büyük.
Tabii ki. <laughs> Çok mantıklı.
Bunu artık öğren yani.
Aa, şimdi ben şunu yapacağım ama hiçbir şeyim yok ki.
Kaç yaşına geldi.
Bir el daha mı alsam yoksa şunları kullansam mı?
İşte onu yapsam bunu yapsam da geçen hayatlar.
Pıtı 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 pıtı. Bir tane alacağım. Şundan bir C atayım. Gene atamadım. C bir de en common'ı.
En kamını mı?
En common'ı.
En common.
Neyse tamam gençler. Ben şöyle yapıyorum.
Ne yapıyorsun gene?
Bir tane daha alıyorum. Bu elde böyle geçirelim. Atmaya çalışıyorum ve yine atamıyorum. Okey tamam. Bu kadar.
Bitti mi? Bu, bu kadar mı?
Pes, pas, pes, pas.
Sabahtan beri bir şeyler yaptım. Bu muydu sonuç?
Evet.
Bir tane mavi kart zar aldım. Çok ihtiyacım varmış gibi.
Hı.
Attım. O geldi. Aa, o. Bu geldi. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Kulağınızı beş açın.
Dinliyoruz.
Şimdi bu kartımı oynamak için bir O, bir bakteri, bir de soru işareti verdim.
Hı hı. Bakteri sen. Bir de ondan.
Artık turbinin başını bir kere support action olarak yerine, evet yerine, yerine yapıyorum.
Hı. Support action olarak diyor. Yani şunun yerine bu üçünden birini yapmak yerine bunu yapabilirsin. Çevirip. Hı hı. Ne yapıyormuşsun?
Ama şu anda yapamıyorum.
Yeşil bir zar atıp ha, herhangi bir yeşilin yüzünü yaprağa çeviriyorsun herhalde.
Bir tane ve bir puan hemen kazanıyorsun.
Evet. Nice.
Çok iyi, nice.
Bence güzelmiş.
Herhalde güzel.
Ben şimdi bir tane zar atacağım. Şunu atacağım.
Tabii.
İki tane kart çekeceğim. Elimde çünkü çok kötü kartlar var.
Ne güzel.
Tamam. Ee, şöyle ya. Bir şeyler gelsin. Hep kırmızı geliyor bana. Ee, ikinci olarak bakalım neler var. Şu da iyiymiş.
Bir bakalım.
Oo, bu çok iyiymiş.
İkinci ana aksiyonum olarak da şey yapıyorum. Bir tane sarı alayım. Deneyeyim bakalım olacak mı? Ve oldu.
Bunu mu istiyordun?
Evet. Okey.
Peki bir şey soracağım.
Yes.
İstediğim tarafını çevirmek mi bu, atmak mı?
İstediğin yüzünü çevirmek.
Yüzünü çevirmek.
Hı hı.
Ben ilk aksiyon olarak iki kart çekmek istiyorum.
Tamam. Ama bir kartı at bak, bir konuşamadım.
Main.
Bir zar atıyorsun bak.
Atayım, para bol bizde ya.
Oku takip et.
Oku. Baban gibi eşek olma.
Şu.
İki kart çektim.
Tamam.
Tamam. Tamam. Şimdi artık müthiş hamlemi yapabilirim.
Hı.
Şunu oynuyorum.
Hı.
Bunu veriyorum.
Tamam.
Bunu veriyorum. Bitkimi veriyorum.
Oh, zar bolluğu ya.
Zar borluğu.
Bölü.
Bolluk. Şimdi bunları verdim.
Bir orman koyuyoruz.
Bir orman koyunca iki puan alacağım. Lütfen iki puanım şey eksik edilmesin.
Doğru.
iki puan koyarken de bunda da kalmayacağım. Çünkü çok dikkatli oynamak istiyorum bu tarz oyunları. iki puan <laughs> koyarken de kombolarlar.
Kombolar.
iki puan koyarken de bunu bir yeşil zara.
Koymak istiyorsun ki.
Ki yeşil zarım çok eksik çünkü.
Evet. Yaprak.
Yaprak geldi. Yaprağı da istediğim bir yeşili bu. Kendisine çevirebiliyorum dur.
Ama onu support aksiyon olarak.
Evet, support.
Sen bu el support yapmış mıydın?
Yaptım, yaptım, yaptım.
O zaman next time.
Kart çektim. Next time.
Şincik. Sıra bende.
Şimdi lütfen. Şimdi bunu yaptıktan sonra alacağımı alayım. Ne alıyorum? İki kırmızı.
Production yapıyor.
Production yapıyor. Production yapıyor. Hep bunu söyleyeceğim. Production yapıyor.
Oo.
Oo. Niye?
Şuradakilerin hepsini aldı.
Buradakilerin hepsini aldı. Production yapıyor.
Tamam.
Sen de sıra.
Burada discard mı? Bu discard.
Tabii discard yaptım. Direkt altı mı koyuyorsun discard'ı ya?
Şöyle. Ha işte temizlik.
Ya işte.
Temizlik, düzen. Bir tane atacağım.
Ben de yok onlar.
Hmm, hmm, bir tane şunu atayım.
At kardeşim.
Şunu şehir yapayım. Hı.
Sen hemen bir şey koyup kazanmak.
Şimdi ben üç şehir şöyle yapıp bir şehir koymak istiyorum.
Koy.
Şöyle atıyorum. Bir şehir yapıyorum şuraya. Şuraya yapayım. Bir altından bir puan var. İki şehirden var. Bir de yanında orman olduğu için var.
dört puan aldı. Yanda orman puanı aldı.
Bir, iki, üç, dört.
Tam yanda orman puan diyebilir miyiz buna?
Sendeyiz.
Kardeşim bak şimdi bunların hepsi açıldı bende.
Tabii sen de production'da düzeltmiştin onları.
Ben production'da düzeltmiştim onları. Bu yıldız. Doğru mudur?
Yardımcı aksiyon.
Yardımcı aksiyon. Bir daha yardımcı. Çok yardımcı olmasını istiyorum ben bu tur bana bunların. Şehir.
Oo, altıda bir olan şeyi attı.
altıda bir olan şeyi attı.
Şimdi ben bunu atıyorum.
Evet.
C alıyorum bir tane. Yo, öyle almıyorum.
Tamam. Öyle almıyorsun.
Bunu yapıyorum. Hı.
Evet.
Bir tane de yine yardımcı aksiyon yapacağım.
Hep yardımcı yaptım bu aralar. Çok yardımcı gördüm seni.
Huhu!
Ne oluyor arkadaş?
Aradığım şeyi <laughs> aldım da.
Aradığın şeyi aldın mı ne bağırıyorsun? Tamam, aradığın şeyi aldın da ne bizim kafamızın başında bağırıyor ki onu anlamadım. Aradığın şeyi almış.
Evet.
Kardeşim. Şimdi bunu kullanıyorum. Bu ne aksiyon? Sarı aksiyon.
Hı.
Bir puan alayım. Yaprağımı yapayım.
Hı.
Bir puan aldım. Yaprağım aksiyonuydu bu.
Tamam. Yan. Evet.
Yan aksiyon olarak geçti bu.
Support aksiyon olarak yaptım.
Support aksiyon. Bunu da Maport aksiyon. Şu ikisini veriyorum.
Evet.
Bir tane de hep ucuzluğum var kardeşim benim.
Bunun evet.
Ben bu oyunu böyle oynarım.
Şehir yap diyor.
Şehir yap diyor. Bir de diyor Brown'un yanındaysa oh oh oh. Şuradan bir dört puan alıyorum.
Ha, iyiymiş.
iki, üç, dört.
Doğru.
bir, iki, üç, dört. Bir de Brown'un yanında Brown.
Burada bir şey var. Evet. Kahverengi.
Aldım.
Ha, ondan mı veriyormuş Brown'un yanındaysa?
Herhalde.
Tamam. Şimdi sıra bende.
Ne yazık ki.
Ben bir tane alayım.
Ne aldın gene ya?
Bakteri alalım gel. Alamadık. Tamam. üç tane C'yi atıyorum.
Hmm.
Ve Mars'ı yaşanılabilir hale getiriyorum.
Ne zaman bitiyor oyun? Hemen mi? Tur sonunda mı?
Bak üç tane C'ye attı.
Çok üç C yap, yapmayın.
Cihat. Mars'a.
iki puan.
Ne yapmıyoruz gene?
bir, iki. Ne zaman bitiyor?
Ben de oynayacağım ya. Öyle şey mi olur? Sen başladın. First player sendin.
The game ends when two have been completed and all players, including the player completing the second parameter, yani ben, get one last turn.
E? Öyle şey mi olur la?
Öyle diyor. Bakın.
Öyle şey ben de şunu diyorum. Öyle şey mi olur la?
<laughs> Evet. Bunlar şu an tamamlandı. Bunları yükseltirsen bir puan alıyorsun artık. iki değil. Ama okyanus koyarsan iki puan almaya devam edebilirsin.
Tamam şimdi. Ben ne yapacağımı biliyorum sana.
Yani sen de ben de bir son last turn.
Ne oluyor?
Öyle diyor.
Tamam kardeşim. Bir tane bunu atıyorum.
Ben ne yapacağım ki son last turn'da?
Şehir.
Bitti benim amaç.
Şimdi hazır mısın?
Hayat amacım bitti. Evet, evet, evet.
Hazır mısın? Bak şimdi. Bu bir tane şey döndürüyor mu?
O bedava aksiyon, evet.
Bedava döndürdüm.
Döndür.
Tamam mı? Şimdi şehrimi verdim. Bunu şehir saydım.
Ha, şehir mi koyacaksın?
Suyum var mı?
Ne yapıyorsun?
Var.
Ne yapıyorsun?
Bu var mı?
Önce kartı getir.
Bu var mı?
Oo.
Obara!
<laughs> Yanlış kart açtım.
Obara! Obara yanlış kartı.
Ne?
Şimdi
Yaprak. Bu. Bu.
iyi bakalım.
Bu. Bu.
İyi bak.
Tamam.
Herkes çok iyi baksın.
Oldu.
Hepiniz bakın.
Okey.
Herkes baksın. Evet. Şimdi şehir hem bana iki puan verecek hem de her etrafındaki deniz için puan.
İki puan getiriyor.
Bak şimdi.
Okyanus için.
Şimdi bu bana iki verdi.
Ha.
Buradan verdi üç.
İki de yandan.
dört, beş.
Çok iyi aldın.
beş puan alayım. iki de yandan.
Bir, iki, üç, dört, beş.
iki de yandan taktiği. Sen de oyna şimdi. Ne oynuyorsan oyna bakalım.
Çok iyi. Ben ne yapacağım şimdi?
Hmm.
Hiçbir şey yapamıyorum.
Çok çekişmeli olmuş sanki.
Çok çekişmeli oldu biraz.
Hmm, evet. Yani elimdeki tile'lar hiçbir şey etmiyor.
Çok çekişmeli geçiyor.
Yaprak atarsam şunu yapabiliyorum. Yoksa olmuyor.
Yaprak önemli.
<laughs>
Yaprak atmak zor.
Atamadın.
Atamadım. Yaprak en kolayı. Bakalım ne olacak.
Senin yaprağın var ama iki tane.
Woo! Yaprak attım. Bakın iki yaprak bir su.
Ya.
Ne diyorsun? <laughs> Bunu yaptım. Bunu yapmak hiçbir işime yaramadı ama olsun. Bir puan bir puandır.
Olsun puan. Bir puan bir puan kardeşim.
Evet.
Oyun sonu puan.
Oyun bitti mi? Bitti.
Oyun bitti. Şimdi bakın puan hesaplamayı saygıdeğer İpek Sav'ı size inşallah yenilerek gösterir.
Beraber yapalım.
İnşallah.
İnşallah <laughs> demeyeyim.
İnşallah C C C koyayım da.
End of game. Tamam mı?
Evet, yirmi dakika demiştim ama arada bir elli dakika <laughs> uzandım.
Tabii.
Geçti mi bilmiyorum.
<laughs>
Uzandı biraz. Kısa bir uzanma.
Ee, tamam. Şimdi elimizdeki resource'lar ve kartlar discard. Hiçbir şey etmiyormuş. Tamam mı?
Tamam.
Etmiyor.
Milestone'ları ekleyin diyor.
Bunu alış kartları.
Milestone. Dönüm noktaları.
Dönüm noktası bizim işimiz.
Milestone bunlar.
Ben sekiz puan.
Ekleyelim. Sen sekiz puanla ekle. kırk sekiz, elli altı.
Puanımı e, skor gösteremiyor. Evet.
Bulmuştuk.
Var mı artı döndüreyim böyle?
Ee, ben alamadım. Burada beş yeşil var. Kimse beş yeşil yapmadı. Mesela üç yeşilin var. Tamam. Evet. Şimdi kartlarımızı ekle. Ama karttan önce şunlara da bakalım. Şunlara. Sonra kartlarımızdaki puanları sayalım.
Tamam.
Bozulacak çünkü.
Çok bozuldu bunlardır.
Yıldız'da sende kaç tane var? Bende bir, iki, üç, dört. Bakalım şunları da çevireyim. dört. Totaline bak.
Yıldızlarıma bakıyorum. Bir yıldız. Üç yıldız.
üç. Tamam, ben aldım beş puan.
Sen aldın. Üç yıldız çünkü benim.
kırk yedi, elli iki. Şu bakteri kimde en çok? Bende üç tane var.
Ben de. Üç benim için laf değil. iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Sadece iki şurada, iki burada. beş vereyim.
Ekstra puan istiyorum.
Öh, tamam, altı, beş daha on bir verdim. Şu para sembolü kimde en çok? bir, iki, üç, dört, beş var bende.
Para sende zaten belli. Bende üç tane var.
bir. Hmm, tamam, çok güzel.
Hiç güzel değil.
iki, yedi.
Ben mi kazandım oyunu yani?
Okey. Şimdi bunlardan sonra şuradaki küçük pıttırık kırmızı puanları topluyoruz.
Benim eksim vardı orada, Allah kahretsin ki.
Artık bozabiliriz.
Allah kahretsin ki eksim vardı. Kırmızı puanlar sadece değil mi?
Bir, bir tane. Aha, şunlar elimde.
Bak başka puanım olmasın.
Yok, kırmızı. Başka?
Bak solo oyunu da mevcut isterseniz. Tek başınıza da oynayabiliyorsunuz. Bu eskiden solo testteki gibi işte geri zekalı çıkabilirsiniz.
Evet.
Beyinsiz.
Evet.
Yani
Aynen öyle.
Gerçekten şey yapıyor.
süper zeki. Tam solo test değil mi?
Evet.
Evet, tam öyle.
Hop.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Nasıl on iki lan? Bende hiç puan yok.
Harbi mi?
bir. Şaka şaka beş.
Ya.
Eksi birim var ama benim.
Eksi birden ne olacak?
dört oldu.
İlerlesene on ikini.
Dur.
Kaldırıp şey yapmıyor.
İlerlemedi mi daha?
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ne diyorsun ya?
Kazandın oyunu.
yedi daha on dokuz. Nasıl ya? Kaç puan? Aa, o kadar az mı çıktı?
Benden niye çıkmıyor hiç ya?
Hiç puansız bunlar. Bunlarda da yok. Ay, tırt kartlar şey etmiş.
Buluruz ya sağdan soldan. Sağdan soldan buluruz kardeşim.
Onca kart açtı. Hiçbirinde puan yok.
Dur bakayım. Bir tane kart açtık. Arkalarına bakayım.
Wow.
<laughs> Kardeşim bana bana helalinden helalinden beş ver.
<laughs> Birbirini götürdü beş puan. Aa, nasıl kazandım ya? bir, iki, üç, dört, beş. Bak.
Evet, üç puan farkla kazandığını görüyorum.
üç puan farkla kıran kırana bir kazanma oldu.
Aa, kıran kırana.
Tebrik ederim. <laughs> Tabii. <laughs> İlkokulu yapıyor mu böyle?
<laughs> Zıt Erenköy diyor muydun?
<laughs> Bayağıdır başıma gelmemiş.
Hop! <laughs> Çelik ayna.
<laughs>
Evet.
Ya evet.
Evet.
Güzel bir oyun. Ne düşündün?
Böyle de
Hangisini daha sevdin? <laughs> Kısa tişörtle aynı renge geldi.
evet. E, çelik ayna yaparken rengim değişti.
Başka bir şey yok.
Evet, ben tabii ki Terraforming Mars'ı daha çok sevdim ama bu da oynanabilir bir oyun.
<laughs> Oynanabilir.
Hızlı, güzel, oynanabilir.
Peki sahip olmak isterim dedin mi bu oyuna?
Satışa mı koyuyoruz? Şey, şey var,
Yok, bizim bir
Canlı
hastane,
kriterimiz.
satış.
şey var, hastaneye mi gideceksin yakın zaman?
Bu.
Açık artırmaya başlatıyorum. üç binden e,
Açık arttırma. Bakayım jelatini kokusu üzerinde mi?
Kokusu üzerinde.
üzerinde.
Bu ikinci oynanışta.
Üzerinde. İkinci.
İs, İsveç kokuyor.
Aynen. Hanımımın şey istemediği için mi? Çünkü sat, satış nedeni ne olacak?
Şey, e, yan mahalleye taşınma nedeniyle.
Ya ha, taşınma nedeniyle. Evet. Taşınma nedeniyle.
Valla ben Nezih bunu bir daha oynamayacağı için okeyim, satabilirim. <laughs> Bu bayağı
Aa.
Ha, iyi.
videoda satış konuşuyoruz.
O zaman
Çok güzel bir oyun. O yüzden sizlerle de paylaşmak.
Güzel.
tabii.
Güzel bu arada ama Nezih benimle hiçbir zaman oynamayacağı için.
Kardeşim biz oynarız iki kişi.
Ya Sena sever mi sence bunu acaba?
Sena'yla oynarsınız. Dil de yok. Çok sever.
Hmm.
Dil yok mu bunda?
Terraforming Mars'tan
Terraforming Mars seviyor mu Sena?
dili yok hiç. Çok seviyor. Bunu denemek lazım
Ha.
Hmm.
Sena'yla. Üç kişi deneriz.
O zaman Sena'ya satalım.
<laughs>
Sena'ya satarsan bana da satmış oluyorsun ya.
<laughs> Evet.
Ya bence bu arada çok daha kolay Terraforming Mars'ı o öğretmektense bunu öğretmeyi tercih ederim birilerine.
Evet, daha kolay. Yani kart okumuyorsun neredeyse. Yazı çok az var.
Evet, yazı hiç yok.
Hani ne kadar yazı var? Şu işte bu kartı e, okyanusun yanına koyun kadar.
Aa, çok nadir.
Ya da etrafındaki karolar kadar kazanırsın kadar.
Puan al.
Çok
Peki
Aynen.
çok az gerekli.
sen iki zar koyduramazken yayımcılara bu adamlar bu kadar zarı üstüne üstlük normal zar da değil.
Aa, Custom Dice. bir, iki, üç, dört, beş, altı da değil.
Custom, ikonlu falan.
Sana hemen sayayım. iki dört, iki nokta dört, dört sekiz, yedi nokta iki, dokuz nokta altı.
Ama sen normal zar mahiyetini
Sen...
Normal sonra iki ile çarpacağım.
sayıyorsun.
<laughs> Evet, gerçekten işte insanlarda imkan var.
Ha. Evet.
Siz de imkan sağlamak istiyorsanız şuradaki e, projemize e, şey pledge
Evet.
Oh, oh.
yapıp falan. <laughs> Tabii ama bitmiş olabilir proje, bilmiyoruz.
Tabii kapattık hadi
Bence de.
Kapattık mı?
dükkanı kapattık.
Ha, o kadar.
Dükkanı kapattık. Patreon'dan gidip alabilirler ama.
Patreon'dan gidip
Tabii
Neyden
alabilirsiniz.
Patreon'a
bahsediyoruz acaba?
Neyden bahsediyoruz?
<laughs>
Oyunumuzu Kickstarter'dan bulabilirsiniz. Oyunumuzun ismini siz daha güzel telaffuz ediyorsunuz. Siz edin lütfen.
Enlightened.
Enlightened, yani aydınlanmak.
aydınlanma.
Evet, ben not
Ben
Jön Türklerin yaptığı bir oyun.
topluyorum bir yandan.
ben Türk oyun sektöründe yeterince aydınlandığımı düşünüyorum.
Aydınlandığını düşünüyor.
Ee, aydınlanmak isteyen buyursun.
Evet.
Evet.
K- kalıcı değil yani anladığım koleksiyonda. Ben öyle anladım.
Hmm, tatlı bir oyun, light bir oyun ama bizim için kalıcı değil.
Arkadaşlar siz bunları siz bunları dinlemeyin.
Ama bence light oyunları seviyorsanız, uzay
Ben kapağını çok sevdim oyunun.
Kapağını çok sevdim.
seviyorsanız. Kapak tatlı olmuş, evet.
Oyunun
Kapağını getirelim mi?
Getirebilirsin.
ben ben gidiyorum oraya şu an.
Sen mi gidiyorsun? Ben geliyorum.
<laughs> Ben,
Zoom in mi yapıyorsun? Yo.
yo
Bak ben sana şunu.
Ha, editte, beyninde gitti.
ben tabii ben gittim oraya.
Ben sana manuel zoom yapayım.
Ama bak Onur geldiği Onur bir adım atıyor, ben de ona bir adım atıyorum bak.
Hadi bakalım.
Hadi.
Ya ne yapıyorsunuz <laughs> ya?
Haydi güle güle.
Şey, vedalaşıyoruz oyunu.